Sonunda Hürrem'in üstesinden gelebildik. Günlerdir dairesinden çıkmıyor. Gerçi bu sessizliği korkutuyor beni. Firuze'yi daha ne kadar saklayacaksın Afife Hatun? Hürrem'i hafife alma.
Firuze'yi ortaya çıkarmadan evvel hünkârımızla olan münasebetinin ilerlemesi lazım.
Öyle de Hürrem yana yakıla hatunu arıyor. Bulması an meselesi.
Merak etmeyin sultanım. Ben korurum.
Çekilebilirsin Afife Hatun.
Sultanım.
Sultanım.
Korkma. Hünkârımız burada olduğu sürece hiçbir şey yapamaz.
Gidince ne olacak peki? Nasıl koruyacağız hatunu? Bir şeyler yapmamız lazım.
Halvete giren hatunun kim olduğunu öğrenmemi istemiştiniz.
Ne oldu? Öğrendin mi bir şey? Nihayet. Kimmiş?
Aman Gülşah Hatun, kimse duymasın. Yok ederler beni.
Hiç korkma. Biz varız arkanda. Söyle hadi kimmiş bu hatun? Nerede saklıyorlarmış?
Mihrimah Sultan'ın yanında. Onun hizmetine vermişler.
Gülşah!
Eyvahlar olsun.
Sakin ol.
Ne konuşuyorsunuz siz böyle gizli saklı?
Sana ne?
Konuşsana hatun. Ne anlattın?
Hiç. Ne anlatacağım? Bir şey bilmiyorum diyorum, dinlemiyor.
Elbet bulacağız o hatunu.
Sen gelsene benimle.
Bırak yoksa gebertirim.
Yürü dedim sana. Bırak beni buraya. Kiraz Ağa yakala şunu. Yürü. Bırak.
Hep aynı şey. Değişik bir şeyler yapsana saçıma.
Arzu ederseniz ben yardımcı olayım sultanım.
Ne yapacaksın?
Beğeneceğinizi umuyorum sultanım.
İyi gel.
Bırakın beni. Ne yapıyorsunuz? Bırakın. Kes sesini.
Ne oluyor burada? Niye getirdiniz bu uğursuzu karşıma?
Sultanım, eğlencede raks eden hatunlardan biriyle gördüm. Halvete giden hatunun kim olduğunu öğrenmiş belli ki.
Bu vaziyetin iki neticesi var. Ya öleceksin ya da dilin kesilecek.
Sultanım, ben bir şey duymadım. Tam öğrenecektim. Fatma geldi.
Yalan konuşma.
Sultanım, inanın ben bir şey bilmiyorum.
Götürün bu hatunu, gereğini yapın.
Sultanım yapmayın ne olur. Sultanım!
Kapatın kapıyı. Ne oluyor burada?
Halvete giden hatunu öğrenmiş. Neyse ki Hürrem'e yetişmeden yakalamışlar.
Ben bir şey bilmiyorum. Bir şey duymadım.
Bırakın gitsin.
Ama sultanım.
Bırakın gitsin dedim. Gülşah, ağzını açıp tek laf edersen bedelini canınla ödersin.
Ne kıvranıyorsun sen?
Sultanım, halvete giden hatunun kim olduğunu öğrendim.
Madem öyle konuşsana kimmiş?
Hatice Sultan beni tehdit etti. Eğer size söylersem...
Gülşah.
Sultanım kızmayın. Ben yalnız size bağlıyım. Asla ihanet etmem.
Hatun kim?
Mihrimah Sultan'ın hizmetine vermişler. Öyle korumuşlar onu.
Bitti sultanım. Suretiniz o kadar güzel ki pek zorlanmadım.
Adın ne senin?
Firuze.
Firuze. Bundan böyle saçlarımı hep sen tara.
Nasıl arzu ederseniz sultanım.
Bayağı maharetliymişsin. Bana da öğretsene.
Olur.
Kimse yok ağam. Gel.
Afife'ye bak sen. Hatunu burnumuzun dibine saklamış.
Şimdi ne yapacağız ağam?
Ona sultanımız karar verir. Sultanım.
Gülşah,
Buyurun sultanım.
Bu hatun olduğuna eminsin değil mi?
Evet sultanım. Cariye bunun ismini söyledi.
Açın da kimmiş görelim. Demek sensin o.
Hünkârım.
Hoş geldin. Gel, otur.
Zülfünün buyu nigara rahatı candur bana. Aruzun tertaze güllerle gülistandır bana. Olmuşam diyor rakibin mekru şerrinden emin. Dağı gam sinemde san, mührü Süleyman'dır bana. Kime amber, kime cember görünür zülfü dost. Çeşmime her tarı anum, marusu bandur bana. Ey muhibbi, gün yüzüne şöyle hayran olmuşam. Kim göre bu halimi elbette hayrandır bana.